Anne, anne.
Efendim anneciğim.
Baba gelene kadar dışarıda oynayabilir miyiz?
Anneciğim hava karardı, dışarıda ne yapacaksın?
Ya anne, anne.
Tamam ama bir şartla. Kapının önünden ayrılmak yok. Baba gelene kadar kapının önünde duracaksın, tamam mı?
Anne.
Kardeşine sahip çıkıyorsun.
Tamam.
Kerem. Bak yarım saate yemek hazır, eve geri geliyorsunuz. Bir yere ayrılmak yok. Hadi Murat'ı da al. Murat sen de git. Dikkatli ol, tamam mı? Bay bay. Hadi.
Ta, bir, ta, pa,
Hadi hadi hadi. Dikkat et. Hadi.
babam hala gelmedi. Hadi gidip merhaba. Abla. Abla baba. Hadi gidelim.
Aa Çınar. Çınar abişler geldi bak. Sözlerini tuttular. Aferin onlara. Gel bakalım Kerem, Murat hadi gelin içeri. Çocuklar nerede?
Görmedim onu.
Nasıl görmedin? Kapının önünde seni bekliyorlardı.
Kimse yoktu.
Nasıl kimse yoktu? Akşam akşam nereye gitti bunlar?
Vallahi yoktu.
Çınar abiler yok. Nereye gitti bunlar? Bunlar kesin markete gittiler. Sen görmedin mi?
Görmedim mi?
Gece <gasps> gece nasıl markete giderler ya tek başına? Ben şimdi onlara soracağım. Sen şimdi Çınar'ı al kucağına, biz onların peşinden gidelim. Dur dur. Çabuk çocuklar ya, çabuk. Hadi hadi Çınar hadi. Kesin onlar markete gitti dondurma almaya, meybuz diye deyip tutturuyordu ya.
Çınar
Bak ben dedi ki babayı bekleyeceğim, kapının önünden bir yere ayrılmayacağım dedi anne.
sen bütün mü aldın oğlum ekmeği ağzına?
Ben onlara soracağım. Onlar dursun Çınar dur. Onları yakalarsam var ya çok fenaya kötü edeceğim.
Sen niye bütün alıyorsun oğlum? Bütün alma küçük.
Anahtarı aldın mı? Tamam hadi.
Murat sen neredesin?
Murat nerede? Hadi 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 geç oldu, akşam oldu, bu çocuklar nerede? Hadi. Çıkalım hadi. Hiçbir bunları soracağım var ya, bunlar kesin markete gitti değil mi Çınar? Bana sormadan markete gitmişlerdir eminim. Meybuz almaya gittiler değil mi? Hadi hadi yürü bakalım. Onları yakalarsam var ya bu kez büyük bir ceza vereceğim babası. Sen de onlara hiç tolerans tanıma, tamam mı?
Ben Çınar'a tek tek.
Hadi hızlı yürü, biraz hızlı yürü.
Tamam yürüyorum yürüyorum tamam yürüyorum.
Ya çocuklar markette olmazsa biz ne yapacağız?
Orada orada başka yere gidemez.
Hadi çabuk hadi hızlı hızlı Çınar hadi gidelim hadi Çınar. Hadi annem hadi hadi. Ben o abileri yakalarsam Çınar var ya kesin markette giderler. O köşedeki marketteler babası. Sen Çınar'ı bana ver istersen, git bak bakalım orada mı, ellerinden tut getir. Olmazsa nereye gideceğiz bilmiyorum. İnşallah uzaktaki markete gitmez.
Kulaklarını çekerim onları.
Hadi git gel. Seni bekliyorum. Çabuk çabuk. Onların sesi mi geliyor ne? Neredeler? Yakala onları, getir yakala. Getir onları yakala. Kerem seni yakaladım, sen dur. Kerem bekle, Murat bekle. Bekleyin siz, bekleyin.
Şimdi çabuk.
Babası onları yakala. Yakala yakala. Kerem gel. Kerem. Buraya gel. Çabuk gel buraya. Gel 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 gel.
Gel. Hadi babanın elini tut çabuk çabuk gel. Eve gidiyoruz çabuk.
Gel gidiyoruz, geç oldu.
Murat sen de. Sen bana sormadan nasıl markete gidersin?
Gel gel. Gel hadi gel.
İzin almadan nasıl markete gidersin? Yürü yürü, babanın elini tut, cezalısın. Eve gidince ben sana soracağım. Bak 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 yakala babası. Hadi hadi yasak.
Evet geç oldu.
Markete gitmek de yasak. Bir hafta abur cubur yasağı var sana. Hiç boşuna ağlama.
Sen izin almadan çıktın mı sen?
Yürü Murat. İzin almadan çıkarsın sen dışarı. Sen dur. Hadi yürü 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 yürü. Yürü Murat yürü.
Yürü hadi oğlum.
Murat size ben evde soracağım. Size ceza vereceğim ben. Siz durun siz durun. Evet sen bağırırsın. Sen bağırırsın.
Sen ne bağırıyorsun?
Kerem sen de var ya. Bak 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 bak. Hem suçlu hem güçlüler. Gece gece tek başınıza markete gidersiniz ha. Ben size soracağım. Hadi baba kapıyı aç. Babası kapıyı aç kaç. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Çınar elimde, ellerim koptu zaten Kerem. Hadi.
Yürü.
Hadi hadi hadi.
Kapıda bekle sakın açayım deme.
Kapıda bekle.
Ben bunu döverim.
Gece gece kaçarsınız ha. Sizi yakaladım. Siz durun. Ben size yapacağımı bilirim. Hiç boşuna ağlama. Yürü yürü yürü. Yürü. Geç içeri. Hem suçlusun hem güçlüsün değil mi? Ya ağlıyor bir de, utanmadan ağlıyor. Babası içeri geçer geçmez bunlara ceza var. Hiç boşuna ağlama.
Hadi gel.
Geç Murat. Murat hadi.
Murat gel oğlum.
Hadi Kerem. Hadi. Evet Kerem abin de gelecek. Elim ağrıdı Çınar elimde. Ben geçeyim ben geçeyim. Geç bakalım. Gel sana. Gel seninle konuşmam lazım. Hop. Gel gel. Bana sormadan. Sen bana ne söz verdin? Bana ne söz verdin? Bana dedin ki anne ben babamı bekleyeceğim. Bir yere gitmeyeceğim. Ayrılmayacağım. Sonra sizi markette yakalıyorum. Sen bana ne dedin? Anne ben babamı bekleyeceğim, markete gitmeyeceğim demedin mi?
Sen ne yapıyorsun?
He? Dedin. Sonra da markete gitmişsiniz. Gece saat kaç olmuş? Bu karanlıkta tek başına markete gidilir mi? Bir de ağlıyor ya. Çınar. Çınar abinin yaptığına baksana. Ona ceza veriyorsun bir hafta boyunca ceza. Hiç boşuna ağlama. Bak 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 sinire bak. Kapıyı kapatmıyorsun. Eyvah. Hiç kusura bakma. Niye ağlıyorsun? Niye ağlıyorsun? Niye ağlıyorsun? Gece gece markete gidilmeyeceğini tek başına bilmiyor musun anneciğim? Bilmiyor musun? He? Bak git diyor ya. Sinirlere bak. Sen! Sen var ya sen, sen fenasın sen. Bana dedin ki anneciğim ben gitmeyeceğim. Gece gece tek başınıza markete gidersin. Bir hafta boyunca tablet yok. Dışarı çıkmak yok. Abur cubur yok. Ağla. Ağla, istediğin kadar ağlayabilirsen cezalısın. Bak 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 sinire bak. Kime diyorum? Sana ne oluyor? Elinin yüzünün haline bak. Sen yine çikolatayı nereden çıkarttın? He? Çabuk ödevlerim var. Bir sürü ödevlerim var. Bak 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 bak. Kerem. Ödevlerinin başına geçiyorsun. Hadi. Tipe bak tipe. Bir meybuz için. Hem cezalısın hem de ağlıyorsun. Olmaz böyle. Olmaz. Sen suçlusun. Sen abi olarak kardeşini götürmemen gerekiyordu. Hiç ağlama. Boşuna kusura bakma. Babanla da konuşacağım bundan sonra böyle.